Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün e, galiba bugün üçüncü videosunu çekiyorum. Bir tane zaten e, bilgilendirmeydi. Yani iki sayılır da. Neyse, şu an FIFA Mobile'i yüklüyorum. Gördüğünüz gibi yükleniyor. E, onun dışında e, yeni bir oyun keşfettim. Hatta Mert keşfetti aslında. O biraz oynadı. Ben hiç oynamadan videoda e, ilk oynayışımı çekeyim diye düşündüm. Ee, o yüzden şimdi giriyorum. Gördüğünüz gibi Streamer Sim Tycoon. Bakalım, dil seç. Türkçe yapalım. Ee, izin ver. Tamam. Çok böyle pikselli bir oyun bu. Okey. Canlı yayın yap diyorum. Bakalım. Fortnite var. Angry Birds var. Onu bilmiyorum. Bir de Minecraft var. Fortnite yapalım. Tamam. E, Okey. Bu kötü. Okey. Yorumları böyle gördüğünüz gibi şey yapayım. Ben pek oynayışını bilmiyorum aslında. Ee, yani ilk böyle öğreniyorum. Tabii ilk oynayışım olduğu için kötü oynayabilirim. Yani sıkıcı da olabilir ama diğer videolar daha eğlenceli olacak, söz veriyorum. Oo, tamam, çok güzel. Ee, ilk yayında üç yüz yetmiş iki izleyici, otuz dört takipçi. Çok güzel. Kalp galiba kaç takipçi olduğunu gösteriyor. Ee, sponsor. Günde yetmiş beş. Okey. Onayla. yüzde yüz. Tamam. Ben bir ayarlara girip arka plan müziği ve ses efektlerini düşüreyim. Çünkü hani sesim gelsin diye. Şimdi kurs. Vallahi hiç bilmiyorum. Yükseltte ne var? Toz monitör, patates bilgisayar, büyük babanın evi. Hmm. Okey. Gardırop diye bir şey var. Ee, burada ne var şimdi? Okey, böyle şeyler var. Hiç bilmiyorum. Oyunu da bilmediğim için artık yani. Um, sponsorlar okey. Ürün. Ki biraz kasalım burada. Ee, sonra şey yapalım. Minecraft, League of Legends. League of Legends yapalım. Zaten e, League of Legends miydi ya? Yok. Ne alaka ya? LOL. League of League of Legends miydi LOL ya? Hiç hatırlamıyorum. Neyse. Burada yorumlar falan yapalım.
Okey, çok güzel. Şimdi yirmi altı takipçi ve sponsor zaten var. yirmi beş dolar ee, geldi. Hmm, yeni sponsor. Ee, sayfa çeviri seksen iki dolar. Onayla, onayla. Kurs. Şimdi kursa param yetmediği için ben, ben, ben en hızlı zaten pazarlama okulu. Onu yapayım direkt. Neyse, canlı yayın Minecraft yapalım ya. Oynayalım bir. Adam random atıyor. Okey, çok güzel bir takip geldi. Yani üçüncü gündeme rağmen üç yüz izleyici biraz fazla değil mi ya? Oo, yüz altmış dolar bağış gelmiş. Çok güzel. Efsa. Aa, yanlış yaptım onu. Neyse. üç yüz on yedi dolar yaptım. üç yüz on yedi ve yirmi dokuz takipçi. Çok güzel param var şu an benim. Oo, haberlerde yer almışım. Sponsor yeniden geldi. Tamam. Şimdi kurslara girelim. Hmm, her gün değişiyor. Havalı ol sıfır. Okey. Okey, tamam. O zaman canlı yayın yap diyorum zaten. Ne yapalım? Angry Birds yapayım artık. Okey, bu ne demek bilmiyorum. Böyle kalp falan çıkıyor da. Hiç bilmiyorum. Oo. Reklam izlemiyorum ben videolarımda. O yüzden yüzde yüz hayır. Aa, arkadaşlar şu an aklımda çok iyi bir fikir var. Aa, ne videosu çekeyim diye. Brawl Stars cezalı kutu açılımı ama gerçek Brawl Stars değil. Brawl Stars Simulator. Arkadaşlar. Ee, Brawl Stars Simulator'da cezalı kutu açılımı yapacağım. Galiba YouTube'da ilk mi desem? Galiba ilk. Bilmiyorum. Ee, aynen. Öyle YouTube'da ilk video çekeceğim. Ee, o yüzden o videoyu görmek istiyorsanız bu videoya bir Az istiyorum, üç like. altmış yedi dolar boş gelmiş, çok güzel. Çok güzel bir video olacak o cezalı kutu açılımı. E, cezalı kutu açılımı da zaten lazerden geliyor yani eskiden bayağı yapardı. Ondan da söyleyeyim dedim. Şimdi dokuz yüz yirmi dokuz dolar yüz elli sekiz takipçi. Çok güzel. Şimdi ne yapsam? Böyle bir şeyler var, yok. Yüksel, boş ver. Bir yapalım. Hmm. Patates bilgisayar alalım. En azından bir bilgis-, tahta bilgisayardan en azından çalışan bir bilgisayar. O, o iyi oldu. Um, onun dışında bir tozlu monitör alalım. Tipik monitör, tozlu monitör. Okey, tozunu alırız yani. Ee, ha yok, tahta mı bilgisayardan geçmemişiz. Neyse tamam. Burada bayağı para yapmak lazım ya. Geometry Dash. Oynayalım. Arkadaşlar aklımda çok fazla video var. Bugün çok fazla video çekeceğim. Şu an üçüncü videom bu. dört, beş, illa iki tane daha video atarım. Bir beş video, altı video bile olabilir. Bir günde. Yani hayatımda en çok çektiğim video değil. Ama bu kanalda evet öyle. Benim galiba rekorum um, yedi video mu bir günde? Öyle bir şey. Neyse. Ne? Hayır, reklam yok değil mi? Ha, tamam, güzel. Tamamdır. Buralarda ne var? E, ha, okey, geliştirebiliyoruz. Çok güzel. Bir kere daha geliştirelim. Ama bayağı para gitti. Ama olsun. Ne, ne kazandım ki ben şimdi? Anlayamadım. Valla ben hiçbir şey kazanmadım gibi geliyor. Arkadaşlar şu an birinci haftadayız. Ee, on gün yapayım ve oyunu bırakayım. Need for, Need for Speed. Tamam. Ee, tamam. Çok güzel. doksan üç takipçi, iki yüz otuz beş dolar. Tam olarak üç yüz takipçim oldu. Çok güzel. Ee, Angry Birds oynayalım. Şu an popülermiş. Çok güzel. Şöyle yorumlara da cevap verelim.
Oo, beş yüz izlenmeyi kırdık. Aa, yok. Ben videolarımda hiç reklam izlemem. Sıkıcı olmak istemem çünkü. Ve altı yüz izlenmeyi kırdık. altı yüz on dokuz izlenme. Yani yetmiş dokuz takipçi, iki yüz otuz beş dolar. Çok güzel. Ve son gün, yani videonun son şeyi Need for Speed oynayalım bakalım. Bu ne hiç anlayamadım. Biraz sıkıcı oyun gibi olabilir ya. Arkadaşlar oyun değiştirmemi istiyorsanız zaten bayağı bir farklı oyun çekeceğim için full bundan çekmeyeceğim. Arkadaşlar gün ona kadar geldim. yedi yüz yirmi dokuz dolar, dört yüz yetmiş bir takipçi arkadaşlar. Niye reddet var ki? Bekle. Büyük babanın kitap dükkanı. Evet, bir zahmet. Ee, arkadaşlar böyle. Şu an videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bir sonraki videom galiba ya cezalı kutu açılımı olur ya da FIFA Mobile olur belki ya da Kafa Topu. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Kafa Topu iki falan. Bilmiyorum. Görüşürüz bir sonraki videomda. Kendinize iyi bakın.